Hadislerle İslam. Eser Diyanet Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.
Dünya, Âhiretin Tarlası. Hazreti Ali de dünya için Allah'ın peygamberlerinin mescidi, vahyin iniş yeri, meleklerin namazgahı, Allah dostlarının mekanı, Allah'ın rahmetinin kazanıldığı ve cennetin hak edildiği yer ifadelerini kullanır ve dünyaya olumsuz bir gözle bakılmamasını tavsiye eder. Dünyanın konumu ve değeri hususunda en açık bilgiler Kur'an-ı Kerim'de yer alır. Dünya ile ilgili ayetler bir bütün olarak değerlendirildiğinde ne dünyevileşmenin, sekülerleşmenin ne de uhrevileşmenin, ruhbanlaşmanın İslam açısından arzu edilen bir şey olduğu, bilakis asıl vurgunun dünya ve ahiret arasındaki denge üzerine olduğu görülür. Allah'ın sana verdiğinden onun yolunda harcayarak ahiret yurdunu iste ama dünyadan da nasibini unutma. Bazı ayetlerde ise dünyanın bir oyun ve eğlence, bir süs, insanlar arasında bir övünme vesilesi, mal ve evlat sahibi olma isteği ve aldatıcı bir meta olduğundan söz edilir. Ancak bu ayetler bilhassa dünya hayatından başka hiçbir hayata inanmayan ve dünyaya adeta taparcasına bağlı olan kimselere hitap etmektedir. Onların dünyaya olan aşırı tutkularını törpülemek, onları manevi ve uhrevi bir hayata hazırlamak için durumlarına uygun bir üslup kullanılmıştır. Kur'an'da da hadislerde de dünya sırf dünya olduğu için yerilmiş ve kötülenmiş değildir. Yerilen, ahirete tercih edilmiş bir dünya hayatıdır. Kötülenen, hiç ölmeyecekmiş gibi yaşanan bir dünya hayatıdır. Küçümsenen, zevk ve menfaatlerin Allah'ın rızasından üstün tutulduğu bir dünya hayatıdır. Onaylanmayan, ahiret karşılığında satın alınan bir dünya hayatıdır. İstenmeyen, rahata ve zevke dalarak eğlenceyi ve geçici hevesleri dinleri haline getiren kimselerin dünya hayatıdır. Böyle bir dünya hayatı Allah katında bir sineğin kanadından daha değersiz, küçük kulaklı ölü bir oğlaktan daha kıymetsizdir. Oysa insan dünyayı imar etmekle sorumlu kılınmıştır. Hatta Araf suresindeki bir ayete göre dünya herkesten önce müminler için yaratılmıştır. Ve mümin olmayanlar dünyanın nimetlerinden müminlerden dolayı istifade etmektedirler. Ahirete gelince o elbette sadece müminlerindir.
De ki, Allah'ın kulları için yarattığı ziyneti ve temiz rızkı kim haram kılmış? De ki, bunlar dünya hayatında müminler içindir. Kıyamet gününde ise yalnız onlara özgüdür. İslam, nefsani arzulara ve maddi menfaatlere düşkün bir tabiata sahip olan insandan, tüm bunların dünya hayatının geçici menfaatleri olduğunu unutmamasını ister. Ne var ki insanlardan kimileri şu çabucak geçip giden dünya hayatını severler de, önlerinde kendilerini bekleyen zorlu ahiret gününü ihmal ederler. Oysa dünya hayatı en nihayet geçici bir metadır. Ahirette Allah katında olanlarsa daha hayırlı ve kalıcıdır. Bunun içindir ki Rabbimiz kutlu elçisinden dünya nimetleriyle kendi katındakiler arasında seçim yapmasını istediğinde o, Allah katındakileri tercih etmiştir. Onun bir kral peygamber değil, kul peygamber olmayı istemesi tam da bu nedenledir. Allah Resulü'nün ve müminlerin dünya ile aralarında koydukları bu bilinçli mesafe ve bu konudaki bazı hadisler kimi zaman dünyayı mutlak olarak kötülemenin ve ondan bütünüyle el etek çekmenin gerekçesi olarak sunulabilmiştir. Oysa dünya nimetlerine mesafeli yaklaşmanın da bir ölçüsü vardır. Servet biriktirmeyi onaylamadığı bilinen sahabilerden Ebu Zer'in naklettiği bir hadise göre Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Zahid olmak, dünyaya rağbet etmemek, kişinin helal olan şeyleri kendisine haram kılması veya malını dağıtıp tüketmesi demek değildir. Bilakis zahid olmak, elinde olan şeylere Allah katında olanlardan daha fazla güvenmemek demektir. Bu çerçevede müminlerin dünyaya bakışını şekillendiren hadislerden biri de, dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir şeklindedir. Ebu Hureyre vasıtasıyla Peygamberimizden nakledilen bu hadisin yorumu sadedinde, şerhlerimizde anlatılan son derece çarpıcı bir olay vardır. Rivayete göre Hicri 9. asrın gözde hadis alimi ve Mısır'ın başkadısı olan İbn Hacer el-Aksalani, bir gün atının üzerinde heybet ve ihtişam içinde çarşıdan geçerken yağ satan ve üstü başı kir içinde olan bir Yahudi yanına gelir. Atının yularından tutarak ona, "Ey Şeyhül İslam, sen peygamberinizin dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir dediğini iddia ediyorsun. Fakat sen nasıl bir zindandasın, ben nasıl bir cennetteyim?" diye sorar.
Bunun üzerine İbn Hacer ona şu cevabı verir. Allah'ın ahirette bana hazırladığı nimetlere bakarak ben şu an zindanda sayılırım. Allah'ın ahirette sana hazırladığı acıklı azaba bakarak da sen cennette sayılırsın. Bu cevap üzerine Yahudi Müslüman olur. Şu halde dünya, müminlerin zillet ve acizlik içinde değil, bilakis izzet ve vakar içinde yaşayacakları bir yerdir. Onlardan beklenen dünya hayatını mamur etmeleri, bunu yaparken de rızıklarına kefil olan Allah Teala'ya kulluk etmeyi ve ahireti unutmamalarıdır. Kısacası dünya konusunda müminlerden istenen ölçülü ve dengeli olmaktır. İşte Resul-i Ekrem buna davet eder insanları. Ey insanlar! Allah karşısında takva sahibi, sorumluluğunuzun bilincinde olun ve dünyevi isteklerinizde mutedil davranın. Çünkü hiç kimse kendisi için takdir edilen rızkını yiyinceye kadar ölmeyecektir. Rızkı gecikse bile. Öyleyse Allah karşısında takva sahibi olun ve dünyevi isteklerinizde mutedil davranın. Helal olanı alın, haram olanı terk edin. Müminin dünyaya bakışını özetleyen etkileyici ve manidar rivayetlerden biri de Resul-i Ekrem'in Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah'a öğüdüdür. Bir gün Abdullah'ın omuzuna elini koyan Allah Resulü, onun şahsında bütün Müslümanlara şöyle nasihat eder. Dünyada kimsesiz bir garip gibi yahut bir yolcu gibi ol. Bu hadis müminlere iki kimseyi örnek vererek dünya ile ilişkilerini bu örnekler üzerine düzenlemelerini salık verir. Yolcu örneğiyle dünyanın gelip geçici bir uğrak yeri olduğu, asıl varılacak ve kalınacak yerin ahiret olduğu vurgulanır. Garip örneği ise ruhların asıl vatanının bu dünya ve bu beden değil, ruhlar alemi ve ahiret olduğunu ifade eder. Asıl vatanlarından ayrılan ruhlar, dünyada ve bedendeyken gurbettedirler ve kendi vatanlarına dönmenin özlemi içinde yaşarlar. İşte mümin, dünyada tıpkı bir yolcu gibi kısa bir süreliğine yaşadığını hiç aklından çıkarmaz ve tıpkı evinden barkından uzakta kalmış bir garip gibi ruhunun gerçek vatanı olan ahirete sürekli özlem duyar.
Hadislerle İslam. Eser Diyanet Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.